Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kral Şakir'in Mikrop Avcıları dergisini açıyoruz. Hadi Giray aç bakalım. Evet, burada stickerlar var arkadaşlar. Bakalım neler varmış. Kimler var burada? Bakalım. Remzi var. Bakın Şakir var, Remzi var, Peyami var, Canan var. Burada Canan'la Şakir'in beraber olduğu var. Orada ne var Giray bakalım.
Canan var, Necati var, Necati var, Kral Şakir var, yine Necati, Canan ve Kral Şakir.
Hmm, sanki şuradaki de dür-, Necati'nin dürümlü olan şeyi de kitaptaki gibi değil mi? Kral Şakir'in kitaptaki resmine benziyor.
Ama bu onun kitabı vardı böyle durumlu.
Evet. Evet, bizde de vardı ondan. Bakalım dergide neler yazıyor. Muhteşem çıkartmalar diyor arkadaşlar. Çıkartmalar bunlar zaten. İki tane poster varmış, iki maske varmış ve bir de takvim varmış. Bakalım şimdi inceleyelim kitabımızı.
Aa.
Gel bu tarafa istersen Giray. Bak böyle. Burada kim kimdir diyor. Bakalım. Süper kasa diyor. Bakın Mirket'in dedesi Hulusi diyor. Mağaza müdürü Gökmen diyor. Burada boyamalar var arkadaşlar. Evet. Boyamaca diyor bakalım. Bunları sonra boyayabiliriz Giray senden.
Hı hı.
Burada da bir hikaye var. Orada bir köy var uzakta diyor arkadaşlar.
Aa, ben bunun çizgi filmi
Evet, bak burada da bir tane hikaye var. Balon.
orada da.
Evet, bak balonlarla anlatmışlar.
O.
Burada hala devam ediyor. on iki ve on üçüncü sayfalarda. Buralarda da devam ediyor arkadaşlar. İşte burada takvim var. Bu takvim şu sayfayla mı birleşiyor acaba? Yok, buradakiyle birleşmiyor. Sadece burası mı varmış? Oo, bakın postere bakın. Güzelmiş değil mi Giray? Evet, posterimiz var burada. Ha. Bu onun arkasında. Bak burada da devam ediyor. Evet, takvimimiz burada devam ediyor. Burada da mikroplar var bakın. Mikrop Avcıları dergisi olduğu için. Burada labirent var, bulmaca.
Aa, wow.
Burada da aradaki dokuz farkı bul oyunu var arkadaşlar.
Giray bunları çok seviyor. Bu da bilmece bulmaca diyor. Gariplikler dünyası diyor arkadaşlar. Remzi mutfakta yemek yapmaya karar vermiş ama garip bir şeyler var. Aşağıdaki sahnede orada olmaması gereken yedi şeyi tek tek bulup işaretler misiniz diyor arkadaşlar. Mesela benim gözüme bir tanesi çarptı.
Aşağılar mıymış?
Evet bak, evet halter.
Dumbbell.
Mutfakta ne işi var onun, değil mi Giray? Mesela bak, görüyor musun? Klozet. Klozetin mutfakta ne işi var? Remzi yemek yapacak. Bak elindeki kepçedeki top.
Bak.
Evet bak oradaki ördek, ayakkabı. Evet. Birçoğunu bulduk zaten bak.
Kaç tane varmış?
Kaç tane? yedi tane varmış. Bak burada da Exxen'de mikrop avcıları için tanıtım yapmışlar arkadaşlar.
Bir, iki, üç, dört, beş. Aa,
Oo, burada da bakın herkes maskeyle resim çekip atmış Kral Şakir dergisine yayınlamışlar.
iki tane mi varmış?
Burada hala devam ediyor. Burada da Kral Şakir'in resimlerini, Kral Şakir karakterlerinin resimlerini yapmışlar, atmışlar arkadaşlar. Burada hala devam ediyor. Bayağı da kişi yapıyormuş.
<laughs>
Aa, bak burada da çizim dersi varmış.
Aa.
Polis memurunu çizmişler. Bak önce yuvarlak, iki yuvarlak yapıyorsun, sonra gözlerini nasıl çizeceğini göstermişler. Bak aşama aşama var.
Şu kardan adam.
<laughs> O sonra düzeltiyorsun işte onu bak. Bak burada da Necati ve Remzi'nin maskeleri var arkadaşlar.
Ama Remzi ki o. Kral Şakir.
Kral Şakir ve Re-, şey, he, Necati'nin dedim.
Necati.
Yanlış mı söyledim ben? He. Evet bu kadar arkadaşlar. En sonunda da zaten şöyle şeylerimiz var, maskelerimiz var. Kral Şakir'in bu ayki Mikrop Avcıları dergisi de bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Eğer alırsanız sizin de iki tane maskeniz ve birbirinden güzel bulmacalar çözmeniz çözersiniz alırsanız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.